Basın mensupları, kıymetli konuklar, sevgili Antalyalılar, hepiniz hoş geldiniz. Sizleri şahsım ve Antalya'mız adına sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
21-30 Ekim tarihleri arası Cam Piramit'te yapılacak olan 12. Antalya Kitap Fuarı basın lansmanı gerçekleştirildi.
Öncelikle ülkemizde Bartın'da 41 vatandaşımızın hayatını kaybetmiş olmamız gerçekten bizleri ve ülkemizi derinden üzmüştür. Emekçi kardeşlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralı vatandaşlarımıza da acil şifalar diliyorum inşallah. Oradaki emekçi kardeşimizin, yani babasını kaybeden çocuklarımızın eğitimiyle ilgili Antalya Büyükşehir Belediyesi olarak da onlara burslarımızı da vereceğimizi duyurmuştuk. Tekrar ülkemizin başı sağ olsun. Güzel şehrimizin en önemli kültür etkinliklerinden biri olan Antalya Kitap Fuarımız için bir araya geldik. Tarım ve turizmin başkenti olan Antalya'mızı gastronominin, kültürün ve sanatın da başkenti yapacağımızın sözünü vermiştik. Sözümüzü yerine getirmek için emin adımlarla ilerlemeye devam ediyoruz. Belediye eliyle yapılan Türkiye'nin en büyük kitap fuarında buluşacağız. 215 yazarımızı, 220 ulusal ve uluslararası yayın evini ağırlayacağız. Ülkemizin ve dünyanın dört bir yanından gelecek olan binlerce kitapseverlerle buluşup sözlerin, sözcüklerin, kitapların büyülü dünyasına yolculuk edeceğiz. Ben çocukken fakirdim. 2 kuruş elime geçince bunun bir kuruşunu kitaba verirdim. Eğer böyle olmasaydım bu yaptıklarımın hiçbirisini yapamazdım diyen Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün izinde yürümeye, gücümüzü ondan ve Cumhuriyet'ten almaya devam edeceğiz. Fuarımızın bu yılki onur konuğu Sayın Gülseren Budayıcıoğlu olacak. Önümüzdeki günlerde ikinci kitabım çıkıyor. Her iki kitabımla birlikte her gün fuarımızda misafirlerimizle buluşacağım. Hayata okuyarak devam etmek için 12. Antalya Kitap Fuarı'nda buluşmak dileğiyle hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
Antalya için çalışıyoruz.